Hiçbir şey hatırlamıyorum. Bir sürü alete soktular. Hatırlamam için bir sürü resim gösterdiler. Bir sürü ses dinlettiler. Hiçbir işe yaramadı.
Kendini üzme lütfen.
Kafamda hiçbir şey yok. Anlıyor musun? Ne bir anı, ne bir resim, ne tanıdık bir yüz. Kafamın boş bir çuvaldan farkı yok.
Hemen getir.
Yaptığınız testler işe yarayacak değil mi? Eğer buradaki olanaklar yetmiyorsa başka bir yer tavsiye edin. Gerekirse yurt dışına götürelim. Ama bu sorunu bir şekilde bugün...
Sorunun kaynağı fizyolojik değil, psikolojik.
Nasıl yani?
Yani buna çarpışma neden olmamış. Bu yüzden sıkıntımız olanaklarımızla ilgili değil. Hafızasının geri gelmesi tamamıyla ona bağlı.
Yani ne yapacak bunun için?
Bekleyecek Yılmaz Bey. Hepimiz bekleyeceğiz.
Aa, bizim yaramaza da bak. Yine zirvede. Sportmenliğiyle tanınan iş adamı Cem Akman yine zirvede. Akman, İsviçre Alplerindeki Matterhorn'dan sonra bu kez de Avrupa'nın en yüksek zirvesi olan Mont Blanc'a tırmandı. Aferin valla. Hülya'cığım, nasılsın? Cem'in haberini gördüm de ondan aradım. Konuşursanız tebriklerimi ilet. Aa, İstanbul'da mı? Artık burada mı yaşıyor? Aa, vefat mı etti babası? Dünyadan haberim yok. Ver ver. Hem tebrik edeyim hem başsağlığı dileyim.
Bir sürü işinin gücünün arasında bir de benimle uğraşıyorsun.
İş güç ne zaman dostluktan önemli oldu canım?
Sağ ol. Ama biliyorsun, bu kadar sık gelmesen de alınmam.
Geç. Biliyorum.
Aslında bugün doktor aradı. Konuştuk biraz.
Ne konuştunuz?
Senin de bildiğin bir konuyu. Doktor çıkmaya hazır olduğunu söylüyor. Sen ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum.
Senin nasıl hissettiğin önemli Canan. Biz ne desek boş.
Kendimi iyi hissediyorum. Karanlık günler geride kalmış gibi. Burada kalmaya devam etmek, hayatla yüzleşmeyi ertelemek, kolayına kaçtığımı düşünebilirsin.
Ben sadece senin mutlu olmanı istiyorum.
Ama biraz tedirginim Yılmaz. Ya başa çıkamazsam bir başıma?
Bir başına değilsin ki. Eve döndüğünde seni yalnız bırakmayacağız. Ben varım, Ekrem var. Hep yanında olacağız. Hem Filiz de burada. Eminim o da aynı şekilde düşünüyordur. Neyse, bunu iyice düşün. Apar topar çık demiyorum. Ama kendini hazır hissettiğinde seni dışarıda bekleyen hayattan korkma. Unutma, o hayatta biz de olacağız.
Serpil bitmiyor mu da? Kolum tırmanırken bile bu kadar yorulmuyor vallahi.
Bugünlük bu kadar.
Oh be. Efendim?
Cem Akman.
Benim.
Ben Handan, Handan Tekiner.
Handan abla, nasılsın?
Sağ ol canım. Yeni duydum. Başın sağ olsun.
Sağ ol Handan abla. Babam vefat edince geçici olarak buralara döndüm ben de.
Şirketin başına geçtin yani.
İşleri yoluna koyana kadar. Bu hayat bana göre değil.
Biliyorum, biliyorum. Gazetelerden aldım haberlerini, tebrikler.
Sağ olun. Bakalım, yine bir tırmanış düşünüyorum.
Gitmeden görüşelim ama.
Ben de çok isterim.
Hatta programın yoksa bu akşam bize yemeğe gel.
Bir planım yok ama.
Filiz'le Ömer de burada. Onlar da çok sevinir seni görürlerse.
Filiz ve Ömer. En son görüştüğümüzde kısa pantolon giyiyorduk. Ne çabuk geçmiş seneler. Nasıllar, iyiler mi?
Akşama kendi gözlerinle görürsün. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Çok iyi. Çok sevindim. Tamam anneciğim, görüşürüz.
Ne olmuş?
Cem. Cem Akman. Yemeğe geliyormuş.
Ben tanımıyorum.
Ya yazlıkta komşuyduk. Birlikte oynardık. Hiperaktif bir çocuktu.
Hatırlayamadım. Neyse biz işimize bakalım.
Hisselerin yaklaşık değeri alışta çıkabilecek değerler. İstediğin tüm bilgiler burada.
Hmm. Çok sağ ol Ceyda.
Görevimiz başkanım.
Piyasa dalgalı. Yılmaz Bey'e hisselerle ilgili teklifi bir an önce sunalım derim.
Katılıyorum. Selim Bey, bir an önce görüşün Yılmaz'la.
Tamam.
Teklif Selim Bey mi sunacak? Yönetim kurulu başkanı olarak benim görüşmem doğru değil mi?
Yılmaz'la görüşmeni istemiyorum.
Bu bir iş görüşmesi olacak.
Başkana karşı mı geliyorsun yoksa?
Neyse. Hisseleri geri alacağız ya. Keyfini çıkaralım. Sonra konuşuruz bunları. Annem gecikmeyin dedi. Çıkalım istersen.
Sen önden git. Ben biraz çalışacağım.
Tamam. Geç kalma ama.
Hı hı.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi görüşürüz.
İyi akşamlar.
Ya ne gerekirse yaparız Yılmaz. Burada tedavi edemezlerse alır götürürüz Amerika'ya.
Ben de söyledim doktora Ekrem ama yurt dışında da farklı bir çözüm öneremiyorlarmış. Ne bileyim ben.
Oğlum her şey yoluna girer, merak etme.
Ee,
Ne oldu Yılmaz?
Filiz arıyor da.
Açsana oğlum.
Efendim.
Merhaba.
Merhaba. Ee, nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben seni aradım çünkü...
Evet.
Müsaitsen buluşabilir miyiz Yılmaz?
E, evet tabii müsaitim bugün.
Konuşmak istediğim şeyler var da.
Aslında benim de. Nerede buluşmak istersin?
Hmm, Moda iskelesindeki çay bahçesi uygun mu?
Uygun, ben hemen çıkabilirim.
Görüşürüz.
Konuşacakları varmış, birazdan buluşuyoruz.
Çözersiniz artık bu meseleyi.
Hı hı.
Hadi hayırlı olsun.
Neyse, ben hemen çıkıyorum. Sonra görüşürüz.
Ha Yılmaz.
Ne?
Ya akıl vermek gibi olmasın ama telaşlı unutursun diye. Kadınlar çiçekleri sever Yılmaz.
Eyvallah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.